Herkese merhaba. Bu videomuzda Sagun, Umay ve Ayaz amcayı çiziyoruz. Çizime ilk olarak Ayaz amcayla başladım. Ayaz amcanın çizimini tamamladım. Şimdi Sagun'u çizmeye başlıyorum. Daha fazla çizgi film karakteri görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Sagun'un çizimini de tamamladıktan sonra Umay'ı çizmeye başlıyorum. Resmimin üzerinden bir çizim kalemiyle geçiyorum. Bu sayede daha güzel ve belirgin duruyor. Resmimi silgiyle temizledikten sonra renklendirmeye başlıyorum.
Boyamaya yine ilk olarak Ayaz amcadan başladım. Sagun'u boyamaya başlıyorum. En son Umay'ı da boyayıp resmimi tamamlıyorum. Resmimi beğendiyseniz beğene tıklamayı, bunlar gibi daha çok çizgi film karakteri görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.